Ve bu çağrı barış ve demokratik toplum çağrısı, aynı zamanda kadınlara yapılan bir çağrı, gençlere yapılan bir çağrı. Hepimizin önemle sahip çıkması, sımsıkı sarılması, arzularımızı, hayallerimizi, geleceğimizi büyüteceğimiz bir çağrı ve bu çağrıda en büyük beklenti bizlerden, biz kadınlardan bekleniyor. Sayın Öcalan bu çağrıyı yapmadan önce bize bu çağrıyı aynı zamanda kadınlar için yapıyorum dedi. Çünkü bu çağrı kadınlar için bir milattır. Kadınlar için bir rönesanstır dedi. O yüzden biz bu çağrıya sımsıkı sarılacağız. Asla bırakmayacağız ve bu çağrının etrafında kenetleneceğiz, birlik olacağız ve bu sürece sahip çıkacağız. Sevgili kadınlar, yıllardır bu coğrafyada büyük acılar yaşandı. Büyük bedeller ödendi. Her birimiz canlarımızı kaybettik. Sevdiklerimizi kaybettik. Evlatlarımızı kaybettik. Şimdi bu süreçle diyoruz ki artık toprağın altına evlatlarımız girmesin. Artık toprağın altına çocuklarımız, sevdiklerimiz girmesin. O yüzden hiç kimse bu süreci sabote etmeye kalkmasın. Hiç kimse yanlış yapmasın, yanlış düşünmesin, yanlış bir karar almasın. Biz demokratik siyasetin önünün açılması için yıllardır büyük bir mücadele verdik. Şimdi bu süreçle birlikte demokratik siyasetin önü, kapısı, yolu ardına kadar açılmak zorundadır. Elbette ki demokratik siyasetin yolunu açarken bir ilin iradesini gasp etmekle olmaz. Bir ilin belediye başkanlarını görevden almakla olmaz. Bir ilin belediye başkanlarına kayyum atamakla olmaz. Van sokaklarında kadınların saçlarından tutarak yerlerde sürüklenerek olmaz.
Herkes bu hassasiyeti göstermek zorundadır, göstermek durumundadır. Şimdi hepimizin beklentileri var. Hepimizin bu beklentiler karşılığında adımların atılması beklentisi var. Acilen yasaların çıkması, çerçevenin oluşturulması, reformların, paketlerin çıkarılmasıyla birlikte bu sürecin garanti altına alınması gibi bir hassasiyet var. Evet, bu hassasiyeti hepimiz gözetiyoruz, gözetmek zorundayız. O yüzden diyoruz ki bir an önce ama bir an önce bu çerçeve yasalarla, demokratikleşme paketleriyle toplumun beklediği, halkların beklediği bu yasaların çıkarılması gerekiyor. Şimdi barış ve demokratik toplum çağrısının da hayata geçmesi için bu çok önemli. Sevgili kadınlar, sevgili Van halkı, ben buradan özel olarak barış annelerimize yıllardır vermiş olduğu barış mücadelesi için özel bir selam göndermek istiyorum. Bu süreç onların da başlatmış olduğu bir süreçtir. Bu yüzden bu 8 Mart'ı ben barış annelerimize atfediyorum. Onların ellerinden öpüyorum. Onları saygıyla selamlıyorum. Ve Sayın Öcalan da barış annelerimize özel selam gönderdi. Van halkına özel selam gönderdi. 14'te 14 yapan iradeye saygı duyuyorum dedi. Sevgili kadınlar, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ama biz bugün Van'da bunu büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Çünkü Van yaralı bir kenttir. Van'da belediye eş başkanlarımızın görevden alınması ve yerlerine kayyum atanması Van halkının en fazla tepki duyduğu ve büyük bir hassasiyet gösterdiği bir meseledir. O yüzden buradan sevgili Abdullah Zeydan ve sevgili Neslihan Şedal'a da Özellikle selamlarımı gönderiyorum. Cezaevlerinde olan arkadaşlarımız bu sürecin yanında olduklarını belirttiler. Yaptığımız her ziyarette, yaptığımız her görüşmede insanlar bu sürecin hassasiyetinden bahseder ederken atanan kayyumlara bir anlam veremediler. Biz her şeyin düzeleceğine inanıyoruz. Buna inanmak istiyoruz. Belediye başkanlarımızın tekrar görevlerine iade edilmesini buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Belediye başkanlarımız Mardin'in, Van'ın, Hakkari'nin, Akdeniz'in yerlerine kayyum atanan bütün belediye başkanlarımızın tekrar görevlerine iade edilmeleri elbette ki bu sürece önemli bir katkı sunacaktır. Cezaevlerinde olan arkadaşlarımızın, sevgili Figen Yüksekdağ'ın, sevgili Selahattin Demirtaş'ın, sevgili Bekir Kaya'nın, bütün arkadaşlarımızın özgürlüğüne kavuşması bu sürece önemli bir katkı sunacaktır. KHK'li olarak işlerinden edinen, işlerine son verilen arkadaşlarımızın tekrar işlerine geri gönderilmeleri bu sürecin ilk adımı olacaktır. Kürt halkının hassasiyeti, Kürt halkının beklentileri elbette ki dikkate alınmalıdır. Ne diyor Kürtler? Biz özgür ve eşit bir yaşam istiyoruz. Ne diyor Kürtler? İrademiz gasp edilmesin diyor. Ne diyor Kürtler? Biz ana dilimizde eğitim istiyoruz. Ne diyor Kürtler? Bizim kimliğimiz tanınsın diyor. İşte bu yüzden bu sürecin hassasiyeti karşısında her iki tarafın da dikkatli olması lazım. Türküyle, Kürdüyle artık bu sürece sahip çıkmamız gerekiyor ki bu süreç başarıya ulaşsın. Evet, ne bir Kürdün ne bir Türk'ün artık canını yitirmemesi gereken bir süreçteyiz. Türküyle, Kürdüyle el ele, omuz omuza bu sürece destek vermek zorundayız. Sayın Öcalan'ın yanında olmak zorundayız. Sürecine destek vermek zorundayız. Bu süreci bir barış sürecine evriltmek zorundayız. Van halkından da beklentilerimiz budur. Hiç kimsenin kafasında bir soru işareti olmasın. Hiç kimsenin kaygısı ve kuşkusu olmasın. Sayın Öcalan'ın yanlış yapmayacağını Herkes iyi bilmelidir. Herkes Sayın Öcalan'ı iyi tanımalıdır diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Heşte Adare Pirozbe diyorum.
Tüm devlet kurumlarında bunun eğitimleri verilmiş, kolluk, adli kurumlar, sosyal hizmetler hepsi bunun eğitimlerini almış. Bu arada sivil toplumla devletin arasının daha bu kadar, yani devletin sivil toplumu bu kadar kriminalize etmediği dönemler.